Polis! Herkes yere yatsın. Bir dakika, ne yapıyorsunuz? Oğlum bıraksanıza, manyak mısınız? Polisim ben. Ya polisim ben, polis. Allah Allah, deli misiniz?
Silahın rozetini çıkar, süresiz izindesin, açığa alındın.
Kapanmış bir dosyayı yeniden açıyoruz. Çetin Soyer dosyası. Fırat Soyer, Çetin'in oğlu. Fırat, Çetin'in hayattaki tek yakını. Onunla mutlaka iletişim içinde olacaktır, biliyorum.
Buraya iki tip öğrenci gelir. Bir, uyumlular.
İki, uydurulanlar.
Bu okulda tek bir boru öter.
Fırat Soyer'in borusu.
Doğru bir cevap verilecekse tek bir kişi verir.
Fırat Soyer.
Aa, bir dakika, bir dakika, orada menemene soğan mı koyuyorlar orada?
Bu çocuk iki gün içinde bu okuldan ağlaya ağlaya gidecek.
Bu kız buradan ağlaya ağlaya gidecek.
Geriye çifte burgulu dörtlü ters salto.
Çok garip, refleks yok. Yok. Gerçekten hiçbir şey hissetmediniz mi?
Galiba ben kötürüm kaldım hemşire hanım.
Sen başımıza bela mısın?
Ne yapıyorsunuz benim sınıfımda?
Hocam yeni gelen arkadaşımız okulun kurallarını kavramakta biraz isteksiz.
Bak ben dün için özür dilerim.
Reddedildi.
Senden mi korkacağım ucuz mafya?
Demek öyle.
Durun ya, ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Herkesin işine karışmasana sen.
Abi! Ah!